Kıymetli konuklarımız, şu anda er meydanımızda siz değerli güreş sever halkımızı selamlıyor. Mustafa Kiremitli Yağlı Güreşlerimizin Tertip Komite Başkanı, Fethiye Belediye Başkanımız Sayın Alim Karaca er meydanımızda.
Er Meydanı'ndayız. Önder Akdenizli Başkanımın, kıymetli başkanımın davetlisiyiz. Seydikemer halkımızın, aziz hemşehrilerimizin davetlisiyiz. Yanımızda Fethiye'nin genç, dinamik belediye başkanı Alim Karaca var. Yine oda başkanlarımız var. Siyasi partilerimizin başkanları var. Hep birlikte bugün Önder Başkanımıza ve Seydikemer'imize geldik. Evet, biliyorsunuz arkadaşlar, bizim güreşlerimiz atasporumuz. Türk tarihinin ilk başlangıcından beri devam eden bir spordur. Dünya literatürüne de güreş Türk sporu olarak girmiştir. Bu bizim gurur kaynağımız. Bunu korumak ve gelecek nesillere taşımak zorundayız. Bugün binbir zorluklar içerisinde bu güreşi devam ettirmeye çalışan Önder Başkanıma, Alim Başkanıma ve bu güreşleri yüzyıllardır düzenleyen bir kere baştan tüm organizatörlere ve bu işe gönül vermiş herkese çok teşekkür ederiz. Pehlivanlar bizim gurur kaynaklarımızdır. Pehlivanlık Türk tarihinde güçle, onurla, cesurlukla, gururla anılır. O yüzden bunun kıymetini bir kere bir baştan bilelim. Güreş sadece burada Er Meydanı'nda yapılan bir şey değildir. Aynı zamanda Türk ordusunun da savaşa hazırlanırken aslında yaptığı antrenmandır. Güreş oradan ortaya çıkmıştır. Bu ta Metehan'dan itibaren bu böyledir. Bugün bu Er Meydanı'nda Alparslan'ın Malazgirt'teki azmini, Osman Gazi'nin Söğüt'teki dirayetini, Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk milletine inancını görüyoruz. Pehlivanların yüreğinde bu var. O yüzden çok önemli. Yani biz bu Anadolu topraklarında, kadim Türk topraklarında binlerce yıl, milyonlarca yıl daha yaşamak istiyorsak bu kültürümüze, tarihimize sahip çıkmak zorundayız. O yüzden işte bugün biz de buradayız. Biz de inşallah en yakın zamanda başkanlarımızdan da aldığımız örnekle Muğla'mızda büyük bir güreş düzenlemek istiyoruz. Çünkü herkesin bu işe sahip çıkması lazım. Ben tekrar değerli başkanlarıma, organizatörlere, sponsorlara çok teşekkür ediyorum. Pehlivanlarımızın bileği güçlü olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene diyorum.
Öncelikle çok güzel bir organizasyon olduğunu ifade etmek istiyorum. Önder Başkanımızın himayelerinde burada binlerce insan burada ve bütün Türkiye'mizdeki baş pehlivanlarımızı bugün hep beraber izleme fırsatı doğdu bizlere. Ben değerli başkanımıza bu güzel organizasyon için çok teşekkür ediyorum. Her şeyden önemlisi de bir ve beraber olabilmenin, hep birlikte bu coğrafyayı Teneffüs edebilmenin en güzel örneğini burada görüyoruz. Her farklı bölgeden insanlar, farklı siyasi görüşteki insanlar burada bir olduk, beraber olduk ve dayanışma içerisindeyiz. En önemli olan da buydu. Ata güreşlerimize, geçmişteki bu kültürümüze değer veren bütün başkanlarımıza, emek veren herkese ben çok teşekkür ediyorum. Ben tekrardan Önder Başkanımız başta olmak üzere ona desteğini esirgemeyen bütün personeline, güreşte görev alan bütün arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımızla biz her zaman bir koordineli içindeyiz. Sağ olsun göreve geldiği günden bu yana birlikte o Muğla'mıza, bizler de Seydikemer'e hizmet etmeye çalışıyoruz. Halim Başkan zaten Fethiye Belediye Başkanımız, bizim abimiz. Fethiye ile Seydikemer'i ayırmamız mümkün değil. İkisi bir bütün. Kendilerine bizlere göstermiş olduğu bu güzel şeyden dolayı teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Allah razı olsun başkanım.
Ayaklarına sağlık başkanlarımın. Tekrar iyi seyirler diliyorum tüm güreş severlerimize.
Sağ olun. Sağ olun.